Büyük kalbi beyaz sözünler.
Yüreklerde beyaz sürgünler, halayda türkülerle sevdi bu kalpler.
Hayatı yani sevdi bu taşlar.
Yıldızlar tutuştu siyah beyazla, marşlarımız ağlasın kartal aşkıyla.
Siyah beyazlar. Mas ya.
Beşiktaş seninle,
Beşiktaş.
Beşiktaş, gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Barbaros meydanında dün gibi sevdan. Derin bir nefes çektik Abbas Ağa'ndan. Bir umudum sensin, anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki senle olmadan. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş, gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Siyah, siyah, şampiyon, en büyük.
Beyaz. Beyaz. Beşiktaş. Beşiktaş.
Oley!